İslam, bugün dünyanın her yerinde kriz yaşayan bir dindir.
Et qui a conduit certains de nos citoyens, de nos enfants.
Bugün Fransa'daki kafirler, Allah'ın düşmanları Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hakaret ediyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hakaret ediyorlar. Allah'ın düşmanları varsa, Muhammed Mustafa'nın düşmanları varsa Allah'ın ve Resulünün dostları da var. Allah'ın düşmanları varsa, Muhammed Mustafa'nın düşmanları varsa Allah'ın ve Resulünün dostları da var.
Biz Müslümanlar Peygamber Efendimiz'i çok severiz. Öyle ki onu sevenlerin en güzelleri onun için canlarını feda etmişlerdir. Çekinmeyiz biz de.
Avrupa'daki kafirlerde, bu lainlerde Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkında kötü konuşmakla Allah'ın lanetini, Allah'ın gazabını, Allah'ın ateşini üzerlerine alıyorlar. Allah'ın lanetini, Allah'ın gazabını, Allah'ın ateşini üzerlerine alıyorlar.
Allah'ın lanetini, Allah'ın ateşini üzerlerine alıyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad mennallahu alel mu'minine iz ba'ase fihim rasulen min enfusihim yetlu aleyhim ayatihi ve yuzekkihim ve yuallihumun kitabe vel hikmete ve in kanu min kabli lefî dalalin mubin. Sadakallahul azim. Allah Teala cümlenizden razı olsun. Rabbimiz Celle Celaluhu atmış olduğunuz adımlara bir hac, bir ümre sevabı versin. Bu gelişler Allah'a yürüyüşler, Rabbimize yürüyüş, Allah'ın rızasına yürüyüş, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme yürüyüştür. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz'i sevenler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için işlerini güçlerini bıraktılar, onun için toplandılar. Aleyhisselatü vesselam'ın gecesi, kainatı aydınlattığı, kainatı şereflendirdiği bir gecedeyiz ki Rabbimiz Celle Celaluhu bu gecelerin kıymetini bilmeyi, bu gecelerin kıymetini bilen, bu gecelerden en güzel şekilde istifade eden, müstefid olan müminlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i methetmekle benim sözlerim kıymet buluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir kibriti ahmer ki aleyhissalatu vesselam, kibriti ahmer nedir? Neye dokunursa onu altın eder.
Muhammed Mustafa'dan da sallallahu aleyhi ve sellem kim hayırla yad ederse kıymet kazanır, izzet kazanır, şeref kazanır. Bugün Fransa'daki kafirler, Allah'ın düşmanları Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hakaret ediyorlar. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz hakkında karikatürler yapmışlar, yayınlıyorlar duvarlarda, televizyonlarda, radyolarda konuşuyorlar aleyhine. Memleketimizde, Türkiye'de bile geçen seneler ne yapılmıştı? Bunlar insanlara servis edilmişti. Yani kafirlerin kafasında içimizde adı Ahmet Mehmet olup da aramızda Allah'a ve Resulüne düşman olanlar var. Allah Teala şerlerinden muhafaza eylesin. Allah'ın düşmanları varsa, Muhammed Mustafa'nın düşmanları varsa Allah'ın ve Resulünün dostları da var. Allah'ı ve Resulü sevenler de var. Avrupa'daki kafirlerde, bu lainlerde Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkında kötü konuşmakla Allah'ın lanetini, Allah'ın gazabını, Allah'ın ateşini üzerlerine alıyorlar. Mevla Teala onların hakkından gelsin. Ümmeti Muhammed'i her böyle Mevlid-i Şerif'te özel günler Müslümanları yaralamak, gayeleri Müslümanlara zarar vermek, Müslümanları öfkelendirmek, Allah'ın gazabı o kafirlerin üzerine olsun ki yeryüzünde Müslümanlara her fırsatta zarar vermeyi fırsatı kolluyorlar. Allah-u Teala onlara fırsat vermesin, güçlerini elinden alsın, imkanlarını elinden alsın. Bu Fransa'daki kafirleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aleyhinde olanları hepsini kahrup perişan eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hakaret edilirken, ona türlü türlü hakaret edilirken Müslümanlar nasıl buna dayanabilir mi? Yürekler sızlar. Sahabe-i kiram efendilerimizin Hubeyb bin Adi, Zeyd bin Desinne'lerin müşrikler tarafından ele geçirildiği vakit, gerçek Müslümanlar, hakiki Müslümanlar, gerçekten Resulullah'ı sevenlerin ahvalini görelim, biz de öyle olmaya çalışalım. Onlar kadar olamayız ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin müjde ettikleri var. Resulullah'ın müjde verdikleri var. Onlar kadar olamayız ama inşallah Resulullah'ın müjdelediği kimselerden oluruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hadis-i şerifte, ümmetimden bana en şiddetli muhabbette yakın olanlar beni görmek için, bir kere beni görebilmek için mallarını, çoluklarını ve her şeylerini feda ederlerdi ki bir kere Resulullah'ı göreyim. Malım, canım, malım, mülküm, çoluğum, çocuğum her şey feda olsun. Ya Rabbi bizleri onlardan eyle. Allahümme cealna minhum. Allahümme cealna minhum. Allahümme cealna minhum. Ya Rabbi bizi onlardan eyle. Resulullah'a öyle aşık eyle ki, öyle aşık eyle ki Yaman dedenin buyurduğu gibi cemalinle feraknak et, yandım ya Resulallah.
Allah Resulü'nün aşkından yanmış, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sesleniyor. Ya Resulallah, cemalinle ferakna gel. Yani bir cemalini göreyim ya Resulallah. Bir cemalini göreyim de öleceksem öleyim demiş. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bu sevgiyi bizlere de nasip eyle. Ya Rabbi bu sevgiyi, bu muhabbeti bizlere ihsan eyle ki imanın tadını, lezzetini, halavetini alanlar onlar da bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Hubeyb bin Adi, Zeyd bin Desinne müşrikler tarafından esir alınmış, ona soruluyor. İstemez miydin bak Muhammed'e uydun, başına ne işler geldi. Şimdi sen evinde çoluğunun çocuğunun yanında olsaydın da Muhammed bizim elimizde olsaydı, sen de ailenin yanında olsaydın istemez miydin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aşkına bakın, sahabedeki sevgisine bakın, muhabbetine bakın. Vallahi değil onun canına kastetmeniz, ayağına diken batmasına gönlüm razı olmaz. Resulullah'ın ayağına diken batmasın da benim canım gitsin. İşte sevgi bu, işte muhabbet bu, İşte Allah Resulü'nü sevmek böyle bir şey. Hubeyb bin Adi son anları şehit edilecek, son arzun nedir diye sorulduğu vakit diyor ki müsaade edin iki rekat namaz kılayım. Namaz kılıyor. Namazı da çabuk çabuk kılıyor. Ölümden korktu da yavaş namaz kılıyor demek. Çabuk çabuk iki rekat namaz kılar. Bugün idam edilenler hani denir ya, son bir arzun var mı? İşte iki rekat namaz kılarlar. Ta Hubeyb bin Adi'den gelir o sünnet. Namazı kılmış, bitirmiş, bir daha Resulullah'ı görememe. Resul Medine'den orada yakalanmış, getirilmiş, öldürülecek, şehit edilecek. Eyvah çocuğum, eyvah hanımımı göremeyeceğim, çocuğumu malım mülküm gidecek. Endişesi, derdi, kederi aklına gelmiyor. Tek bir düşünce var. Tek bir düşünce. Ölürken eyvah gidiyorum. Resulullah'tan ayrı kalacağım. Resulullah'ı göremeyeceğim. Kavuşmak ne zamana? Ben gidiyorum, Resulullah'ı göremeyeceğim. Resulullah'la bir vedalaşayım. Resulullah'a Mekke-i Mükerreme'den seslenir. Selam eder. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Medine-i Münevvere'de selamı alır. Sahabe-i kiram efendilerimiz sorarlar. Hubeyb kardeşinizi şehit ettiler. Oradan selam gönderdi. Allah-u Teala bugün de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i tanımayanlar var. Bugün de onun yolunda gitmeyenler var. Onların şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Bu geceyi hakkıyla kıymetini bilen, bu geceyi güzel bir şekilde değerlendiren Müslümanlardan olmayı nasip eylesin. Gecemiz mübarek olsun, hayırlı olsun. Salatü selamlarla, ibadetlerle, taatlarla geçirmeyi Rabbimiz Celle Celaluhu Resulünün cemaline kavuşmayı, dünyada da ahirete gitmeden kavuşmayı nasip eylesin. Aleyhisselatü vesselam'ı ziyaretini nasip eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kim benim vefatımdan sonra ziyaret ederse sanki hayatta ziyaret etmiş gibidir. Aleyhisselatü vesselam'ı vefatından sonra ziyaret edenler Hayatta ziyaret etmiş gibidir. Rabbimiz Celle Celaluhu yollar açılsın. Şu üzerimizdeki bela musibetler kalksın. Medine-i Münevvere'ye gidip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyareti nasip eylesin. Dünyada nasip ettiği gibi ahirette de ona kavuşmayı, onunla buluşmayı bizlere nasip eylesin. Tekabbelallah, barekallah ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.